Bir gün baktım alışveriş merkezinde 4-5 yaşlarında bir çocuk "Babişko, babişko" dedim, herhalde itini kaybetti, onu arıyor. Meğer babasını arıyormuş. Baba da çıktı, "Oğlişko buradayım, merak etme" dedi. <laughs> Allah canınızı almasın dedim. Babişko, oğlişko, anişko oluyorsunuz bu arada siz de. Ya baba baba, ikincisi yok, fotokopisi yok, çoğaltamıyorsunuz. Allah korusun babanızı kaybederseniz mezarına gidip ağlıyorsunuz. Ne hikmetse bu ergenlik döneminde kızlarımızın mesela konuşmaları bir tuhaf oluyor. Böyle konuşurken ağız sağa sola kayıyor. Ama hocam falan şöyle bir tane çakıp düzelteceksin ama <clears throat> dayak yasak eğitimde. Onu evde babanın düzeltmesi lazım ama evde de öyle baba yok. Kelimeleri farklı kullanmayı ayrıcalık zannediyor mesela. Değil mi? Mesela evet demiyorlar. Evet. Ya evet ne? Kitabımı imzalıyorum liseli öğrencilere. Ne demesi lazım kızın? Teşekkür ederim hocam. Teşkür hocam. Ya teşkür ne? Adam gibi konuş.